Galaksidesiniz, karşınızda No Man's Sky'ın yeni bölümüyle birlikteyiz. Geçen bıraktığımız yerden base'imizi ee, daha çalışır hale getirmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şuradan rafineriye bakacağım. Ee, Pure Ferrit koyarsak Magnetized Ferrit adında bir şeye dönüşüyor. Tabii önce Pure Ferrit yapmak daha mantıklı. Fullleyelim abi şeyi. Bu bunu yaparken biz de yine karbon toplamak için dışarı çıkalım. Magnetized Ferrit adı altında bir şey yapacağız. Bir materyal. Yani karbon ve ferrit bizim oyunda en çok ihtiyaç duyduğumuz iki ünite ya da madde diyeyim, ünite ne alakaysa. Evet. Herhalde bizi bir süreye idare edecek karbonu topladık. Bu arada aslında şuraları da kapatsak fena olmayacak. Şu şekilde. Kötü görüntünün önüne geçmiş olalım. Bu arkadaşlar zıplayan ananas. Zaten biz lazerimizi kullandığımız anda eğer saldırgan canlılar değillerse uzaklaşıyorlar bizden. Karbon toplamak için kullandığımız maden cihazının karbonla dolması dahi karbonun ne kadar önemli bir madde olduğunu oyunda bize gösteriyor. İlerleyen zamanlarda daha nadir bulunan ve önemli maddelerle de karşılaşacağız. Fakat şimdilik bizim canımız ciğerimiz karbon.
Maden silahımızı e, daha hızlı kazan ya da şu anda kazamadığımız materyalleri kazan hale getirebiliyoruz. Veya işte şu overheat oluyor duruyor mesela cihaz. Hani onu engelleyebiliyoruz. Şunları bir taramak istiyorum bakayım. Grand Tokea'ymış. Evet, şimdi Pure Ferrite olmuş. Pure Ferrite'i tekrar koyacağım. Magnetized Ferrite üretsin diye. Bu sırada biz karbonumuzu biriktirdik. dört yüz karbon olmuş. Gayet iyi. Navigation datamız var. Mermimiz var. Sodyum nitratımız var. Mikroprosesörümüz var. Silikon powder'ımız var. Pneumatik metalimiz var. Evet, şu anlık her şeyimiz var. Artık magnetized ferritimiz de var. Şimdi tabi nanotüp ve neydi? Tek portable şu. Bunu da bunun yanına koyacağım. Hani çok uzağa koymaya gerek yok. Çünkü saçma sapan yer kaplayan, bir türlü doğru düz yerleştiremediğimiz bir sürü şey var. Construction Research Unit'i çalıştırıyoruz abi. Önce research edeceğiz. Daha doğrusu önce research edemeyeceğiz. Çünkü bizim research edebilmemiz için salvaged data diye e, bir dataya ihtiyacımız var. O da gezegenlerde e, terk edilmiş teknolojik yapılardan ya da e, yerin içine gömülmüş eski teknolojik yapılardan çıkıyor. O yapılardan bol bol topluyoruz ki gördüğünüz gibi işte efendim camdır, değişik değişik base materyalleri yapabilelim. Şimdi bir buried teknoloji bulacağız. Gömülü teknoloji. Şöyle baktığımız zaman şurada bir tane var. iki yüz yirmi yedi U'da.
Evet, iki yüz yirmi yedi U en yakını gibi. Başka var mı yakınlarda? Ha, şurada da var. iki yüz doksan dört U diyor. iki yüz yirmi yedi U daha bir kulağa hoş geldi açıkçası. Mesela Knowledge Stone var. O da başka bir mekanik. Biz iki yüz otuz bir U'ya gidelim şuraya. Eğer mesela çok uzaksa geminizle de gidebilirsiniz tabii ki. Bu arada şu Discord'u kapamak istiyorum. Arka planda tıt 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 ötmesin diye. Tamam. Şimdi gemimizle de gidebiliriz dediğim gibi. Şöyle gemiye bir atlayayım. Çok fazla ameleliğe gerek yok. Hemen şuraya uygun bir yer bulup inebiliriz. Bu kadar da yakın bir yere hani gemiyle gitmeye gerek yoktu ama şu dihidrojenleri de gördüğünüz yerde kaçırmayın. Geminin yakıtı bunlar. Bunlardan da bol bol ihtiyacımız var. Yani gemiyle sağa sola gideceksiniz. Şimdi burayı kazarak gömülü teknolojiyi ortaya çıkaracağız. Gördüğünüz gibi çıkarttık. Ve bir adet salvaged data elde etmiş olduk. Şimdi diğer bir gömülü teknoloji vardı. O da şurada. Hemen işaretleyelim. Gemimize atlayalım. Boşu boşuna yürümeyelim diyecektim ki benzin bitmiş tam da vaktinde. Ee, Starship Launch Fuel adı altında bir şey yapmamız lazım. O da dihidrojen ve metal plating istiyor. Bu da ferrit dust istiyor. Hemen sağdan soldan gördüğümüz ferrit dust'ları toplayacağız. Hemen bir metal plating yapalım. Neden bir benzin metal plating ister onu da anlamış değilim. İşte dihidrojen şurada var yakınımızda. Yine hava yüz derece oldu. Bugün hava güzel. Dedim ki hanıma haydi kalk giyin de çıkalım biraz. Hava yüz derece dedim.
Evet, dihidrojen jeli de yaptık. Aa, dihidrojen jeli yapmayacaktık. Pardon ya. Ah. Bize elli tane dihidrojen lazım şimdi tekrar. Elimizdeki dihidrojene şıkır şıkır toplayınca. Burada bir de bakır da var. Bunu da toplayabiliriz. Mesela bakın şöyle büyük kristalleri bizim lazerimiz toplayamıyor maalesef. Neyse, gemi kaldı burada. Öyle işte her yere de gemiyle gitmeyin yani. Evet, bulduk. Hidrojen kristal. Bu arada şeyimiz de bitiyor. Şurada sodyumlar var ama geminin içine binip de kendimizi koru... Hayır! Gemi şurada kaldı. Oraya da çıkamayız ha. Vallahi çıkamayız. Vallahi çok iyi iş yaptık. Çok iyi iş yaptık. İyi sıçtık yani. Bakayım o kadar yükselir mi? Yükseldi lan vallahi, helal olsun. Tamam. Şimdi hala dehidrojen yeteri kadar yok. Yani dihidrojen buldunuz mu kesinlikle affetmeyin abi. Kesinlikle affetmeyin. Dihidrojen çok önemli. Burada oksijen var. Bakın oksijen de. Bulduğunuz yerde alın abi. Bulduğunuz yerde. Bu dihidrojen e, meselesi bir süre sonra baş ağrıtır bir duruma geliyor ama sabredin. E, hiç de çözülmeyecek. Hep böyle olacak değil. Çünkü geminizle çok uzak bölgelere seyahat edemiyorsunuz bu hidrojeniniz sürekli bittiği için. Fakat bu bir süre sonra daha kolay yöntemler keşfedeceksiniz. Evet, gidelim abi. Bu sırada hazır buradayken yapalım. Yaptık. Şimdi hemen thrusterlarımızı fullleyelim. Bu arada şuradaki Pyrite'i de toplayalım. Çünkü Pyrite'e de eninde sonunda ihtiyacımız olacak. Hazır yanımızda Pyrite bulmuşuz. Topla gitsin abi. Nedir yani?
Şimdi tabii ki thruster'ımıza benzinimizi koyacağız. Şimdi tekrar kalkalım. Ve efendim şurada bir yerde işaretlediğimiz bir yer vardı. Evet, şurası. Zaten burnumuzun da dibindeymiş üstelik yani. Aslında base'imizin de dibindeymiş. Ben şu base'in yakınına park edeyim. Lazım olursa base'in yanından hemen bineriz uçağımıza. Uçak. Evet, burada gömülü kendisi. Gördüğünüz gibi çıkardık. İki tane salvage datamız oldu. Şimdi hemen base'e dönüyorum ve şuradan research unit'imize giriyorum. Önceliğimi teknolojiye veriyorum. Çünkü hani görsel olarak base'imin bir yeniliğe şu an lüks yani. İhtiyacı olsa da şu an için lüks. dört metal plating, iki nanotüp, kırk sodyum. Sodyum işi bozdu. Bu arada biofuel reaktör ve kayıt beacon'ı. Bu ikisi de önemli. Biofuel reaktör bize elektrik sağlayacak. Şimdi base'imizin adını koyabiliriz artık. Adı Galaxy Galaxy. Ulan niye iyi yazmıyorsun? Hepsini büyük harfle yapalım o zaman. Galaxy Seyahat olsun base'imizin adı. Ya da Galaxy bir olsun çünkü birden fazla base'imiz olacak. Şimdi Ferrit Dust toplamaya devam edeceğiz. Çünkü <clears throat> metal plating yapmamız lazım bol bol.
O yüzden şöyle büyük kayaları kaçırmayalım.
Thermal protection falling.
Mesela şu devasa kayayı toplamak için yine Advanced Laser'e ihtiyacımız var. dört tane metal plating yapacağız. Birini tıklıyoruz. Sonra diğerinin üstüne E'ye basıyoruz. Eğer yeterli varsa bir tane daha yapıyor hemen ardından. Yine karbon toplayalım. İşte lazım olacak. Ee, küçük küçük ne kadar taş varsa hepsini toplayacağız abi. Topla topla topla. Ferrit dust ve karbon ihtiyacı hiç bitmiyor yani. İki. Hala ihtiyacımız var. Bu arada şöyle de yapabiliriz. Elimizde bir sürü e, artık metal var. Hani biz bir yandan ferrit dust toplarken bir yandan o artık metalleri de değerlendirebiliriz.
Temperature levels stabilizing.
Refinery'e girip mesela şu rusted metal denilen metalleri koyduğumuz zaman onlar ferrit dust'a dönüşüyor. O burada ferrit dust bize üretiyor olurken biz de karbon ve ferrit dust toplamaya devam edebiliriz gönül rahatlığıyla. Oksijen
Technology recharge.
yaşam destek ünitemizi fullledik. Şurada gördüğüm bir maden var. O maden ne acaba? Pyrit'miş. Pyrit'imiz var. Şurada bir şey var. Bakalım aynı zamanda yine hazır yanımdayken. Abi hidrojen gördünüz mü? Toplayın yani. Sonra vakti gelince hidrojen aramak çok büyük eziyet haline dönüşebiliyor. Gerçi inventory'miz de sınırsız değil ama. Evet, burada bir Wisdom Stone var. Yine anlamadığımız dilde konuşuyor kendisi. Bilgiyi al dedim. Bir kelime öğrendik Korvax adı altında. Ee, artık belli uzaylıları çok daha bir tık anlayabileceğiz yani. Aradan bazı kelimeleri seçebileceğiz en azından. Karbon.
Çok fazla ferrit dust'a yönelmiyorum çünkü hiç değilse topluyor. Şu anda üretiyor rafineride ferrit dust diye. Ben daha çok karbon topluyorum. Ver baba ferrit dust'ı hadi. Metal plating bir adet daha üretebiliriz. Bir adet daha üretebiliriz. Tamam. İki tane nanotüp üreteceğiz şimdi. Bu arada bakın bütün metali eritmiş bu da. Bir anda iki yüz altmış altı ferrit dust'ımız oldu. Pure ferrit'le de magnetized, magnetized ferrit yapabiliyorduk. Bunu da exosuit'imize koyalım. Normal ferrit dust koyarsak da pure ferrit üretebiliyorduk. Bir miktar üreteceğim. yüz tane kadar. Sonra stop diyeceğim. Bütün ferritimizi harcamak istemedim çünkü bir an. Bir nanotüp daha yaptım. Şimdi kırk tane sodyum. İşte işin en zor kısmı, en sıkıntılı kısmı da bu. Yakınlarımızda sodyum yok desek yeridir. Şurada varmış. Oraya gidelim abi. İşte dihidrojen. Affetmeyin abi dihidrojeni. Şunlar saldırgan mıdır acaba? Saldırgana benziyorlar çünkü. Sodyumun dibine indik arkadaşlar burada. Hem kalkanımız için hem de yapacağımız yeni bina için. Neredeyse yüz elli iki yüz tane sodyum topladık. Multitool'un yine şarjı bitti.
Energy recharge.
Bunları affetmeyeceksiniz abi. Bunu herhalde yetmiş altıncıya falan söylüyorum video boyunca. Şurada harcadığımız karbonu geri alabilmek adına karbona da tıklattım. Şimdi gidelim bakalım. Teleport modülü yapıyoruz şu an. Teleport modülü bizim, ee, nerede olursak olalım, hangi istasyonda olursak olalım, istediğimiz zaman base'imize ışınlanmamızı sağlıyor belli bir ücret karşılığı. Bazen bedava, bazen belli bir ücret karşılığı oluyor olay.
Ee, general teleport modül. Gördüğünüz gibi büyük, hani tek katlı yapsaydım sığmayacaktı bu buraya. Ve işte teleport modülümüz hazır. Tabii buna bir bizim ee, güç reaktörü kurmamız lazım. O da bir adet metal plating istiyor. Herhalde elimizde yeteri kadar vardır diye tahmin ediyorum. Yokmuş. Ferrit dust. Ne çabuk bitmiş. Anasını sattım Ferrit Dust'ı, onu da anlamış değilim. Ha, gerçi buradaymış. Cebimize almamışız Ferrit Dust. Şimdi metal plating
Constructed.
ve power. Power'ı şöyle köşeye koyacağım. Çünkü hani kablo çekme derdi oluyor bir de. Portable General Electrical Wiring diye bir şey öğrenmemiz lazım bu arada. <clears throat> Şu.
Item received.
Ücretsiz zaten bunu öğrenmek. Şimdi teknoloji, power, Industry'nin içinde de var. Şuradan şuraya, hani çok şükür ki Stationeers'taki gibi böyle bir ince bir kablolama yok. Bu arada Stationeers üçüncü bölümünde göreceksiniz neler neler. Neler neler yani. Bunun içine efendim karbon koyuyoruz. Bu bayağı uzunca süre çalışabiliyor isterse. Gördüğünüz gibi ya bunun alacağı karbonun haddi hesabı yok. Mesela şu an aşağı yukarı beş yüz karbon koyduk içine. Hani sekiz dakika falan çalışacak yani. Evet, artık teleport
Base computer online.
yaptık. Ve bu bölümü de teleport ve enerji sistemiyle sonlandıralım. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.